Eğitim, bir toplumun kalkınması için temel koşullardan biridir. Atatürk şöyle diyor: İlk ilhamı ana baba kucağından sonra okuldaki öğretmenin dilinden, vicdanından, eğitiminden alınır. Bu bağlamda onun eğitime verdiği önem ve beklenti oldukça açıktır. Kurtuluş Savaşı'nın çok kritik dönemlerinde bile milli eğitim politikalarımızı belirlemek için Maarif Kongresi'ni toplayarak öğretmenlerle buluşması, cahillikle yapan, yapılan savaş, düşmanla yapılan savaştan daha az önemli değildir sözü onun bu konuya ne kadar önem verdiğini gösterir. Başöğretmenimiz gerek milli mücadele yıllarında yaptığı çalışmalarla, gerekse Cumhuriyet dönemindeki devrimleriyle ülkemize eğitim anlayışını yerleştirmeye çalışmıştır. Kadınlarımızın eğitimin her kademesinden yararlanmasını sağlamıştır. Eğitimi memleketin en uzak köşelerine kadar yayıp bilgisizliği yok, yok etmeye çalışması, akıl dışı uygulamaları reddederek eğitimde de laikliği benimsemesi, sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacaktır diyerek öğretmenlere değer vermesi, kültürümüzü muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmayı amaçlaması, her zaman bilimin ışığında ilerlemesi bunun en güzel örnekleri arasında yer alır. Ülke çapında okuryazar sayısının artırılması ve cehaletin önüne geçilmesi adına gencinden yaşlısına herkese yeni alfabenin öğretilmesi için bu alanda çalışmalar sürerken Millet Mekteplerinin açılışı ile de Ulu Önder Mustafa Kemal'e başöğretmenlik unvanı verilmiştir. Günümüzde eğitim, Türkiye'nin en önemli sorunlarının listesinde en üst sıralarda yer almaktadır. Gençlerin iş bulmaya yönelik ümitleri tükenmiştir. Yapılan araştırmalara göre gençlerimizin yüzde yetmişinden fazlası yurt dışına gitmenin yollarını aramaktadırlar. Sık değişen bakanlar, sürekli değiştirilen eğitim sistemi, çalınan sınav soruları, tost yiyip test çözen öğrenciler gibi söylemler dillendirilirken uygulamalara baktığımızda sistem mağduru öğrenciler, çalınan sorularla hakkı yenen gençler ve tost dahi alamayacak duruma getirilen geniş kitleler yaratılmıştır. Çocuklarımızı yirmi birinci yüzyılın düşünen, sorgulayan ve üreten bireyler olarak yetiştirmek yerine itaat eden, dindar ve kindar nesiller oluşturulmak yoluna gidilmiştir. Bütün bu olumsuzlukların üzerine yaşanan pandemi dönemi eğitimdeki sorunları daha da ağırlaştırmıştır. Ülkenin her sorununu çözmeye aday olan Cumhuriyet Halk Partisi, eğitim alanında da yaptığı ve yapacağı çalışmalarla bu konuya eğilmek için yürekten hazırdır. Bu çerçevede bizler de Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Başkanlığı bünyesinde kurulan Eğitim Komisyonu olarak birçok çalışma sürdürmekteyiz. Adana'da öğrencilerimizin Covid dokuz pandemi sürecinde yaşadıkları öğrenim kayıplarını telafi yönünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu Telafide Ben de Varım programını değerlendirdik. Maalesef arzu edilen sonuçların olmadığını gördük. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirdiğimiz eğitim çalıştayı ile ortaya çıkan sorunlar ve çözüm önerilerini içeren raporumuzu kitaplaştırdık. Ülkemizde yaşadığı eğitim sorunlarına katkı olması amacıyla yayınladık. En son etkinliğimiz olarak da düzenlediğimiz panelimize, e, panelimizle eğitim, eğitime katkı sunmayı hedefliyoruz. Konuşmamı Mustafa Kemal Atatürk'e ait bir sözle sonlandırmak istiyorum. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Esaret ve sefaleti asla kabul etmeyeceğimizi belirtir, onun ilkeleri ile aydınlık yarınlarımız için var gücümüzle çalışacağımıza söz veririz.